Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Cennet Mahallesi'ne geldim. Hastaneden geliyorum. Eniştem de hastanedeydi. O da rapor, heyet raporu alıyor. Onu da aldım gelirken. Annemle geldim. Cennet Mahallesi'ni size şöyle göstereyim. Babamın da telefonu bozulmuştu. Ona da bir telefon aldım. Diğer telefondan biraz daha iyisini aldım. İyi videolar çeksin sizlere diye, kaliteli olsun diye. Girelim bakalım. Bir şey de yemedim. Karnım acıktı. Selamünaleyküm.
Yaptırmış.
Aleykümselam. Buyurun.
Aleykümselam.
Bunu yaptırmış da iyi olmuş.
Serkan.
Ne oldu baba?
Vallahi ne uğrayıp seni düşünüyor işte, yorelim ya.
Beni mi düşünüyor?
Çocuğu düşünüyor.
Selamünaleyküm canlarım. Hoş geldiniz.
Selamı var İbrahim'in, Ayhan'ın, Elmas'ın.
İbrahim'e kucak, İbrahim'e, Elmas'a kucak dolusu selamlar.
Buradan İbrahim'e, Elmas'a.
Ha.
Herkese selam olsun.
Ağlama oğlum.
Gözlerinden öpüyorum ay İbrahim.
Tamam mı? Hiç ağlama, kalan iyi iyi.
Kuzum.
Ağlamaz gayrı. Niye ağlasın?
Ağlama, İbrahim iyi şu anda.
Çocuğun derdini buldu doktor.
Durumu iyi, ben gördüm ya.
Ben de hasta oldum 3-4 gündür
Oradan
Merhabalar sevgili
onun
Ya bak hele bir
takipçilerimiz. Biz de buradayız. Biz de hastayız yani. Ben de evime girmiyorum kaç gündür.
izleyicilerimize de kucak dolusu selamlar olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Ramazan yaklaştı.
Bak babam iyi
Aynen.
Ramazan
abi.
Ha.
başlayacak diye.
Babam iyi konuştu bugün. <laughs>
Telefonu ben onu sana yine aldım.
İyi, ben bildim abi.
O öteki çöp. Ekranı gitmiş onun.
At gitsin diye.
Onu yapması gereken pahalı.
Bu diyor ya düşmüş galiba almış ya cebinde diyor sıkışmış diyor, haber olmamış diyor.
Cebinde sıkışmadı da. Geçen gün düşürdük anamı
<laughs>
<laughs> O meşhur düşürme dedi.
O zaman olmuştu.
Tepesi üstü düşürüyorsun telefonları, kırıyorsun işte.
Ya elimden zıyıverdi. Şöyle iki elimden, tek elimde değil, iki elimden. Kayıverdi.
Boşluk olmuştu mu?
Güle güle kullan.
Sağ ol.
Çocuğun ta gözlerinin etrafı gördü 2-3 gündür.
Vallahi billahi o çocuk da iyi çekmiş.
Çocuğun sesinden duramıyorduk vallahi. Essak evde de diyorum buna.
Adamın
İyi çocuğun.
Daha yeni rahatlamış ben gördüm ya.
böbrekleri rahatsızmış, böbreğe.
Çocuk zıplayarak gidiyordu evin
Hele şurası
Evet.
içinde.
dizini veriyor şöyle çocuk. Tam böbreğe ağrı oradan işte.
Yo ben şunu anlamıyorum. Oraya doktor koyuyorlar. Dört tane doktor gördü. Aynı sonuç,
Oğlum.
Bir şey yok diyor.
aynı kan, aynı çocuk, bir şey yok diyor.
Yok diyor, gönderiyor.
Onlar şimdi çocuk
Serkan, onlar bir olmaz, onlar doktor.
doktor olacak. Onun
Ya
Ya
kralıdır.
pratisyen doktor da.
Baba gittiğimiz yerde çocuk acilin yanına bir acil de açılmış. Çocuk acili orası. Anladın mı? Acil devlet hastanesi herkese bakan doktor değil ki o.
Ya çocuğa ne bir abla öyle şey
Normal çocuk doktoru.
çocuk adet yayında durmuyor. Babaanne beni oku, babaanne beni oku diyor dinliyor. Neyse ondan geçmiş olsun inşallah.
Aman şifasını verir
bir verecek sadakamız varmış da.
İyi olur gelir çocuk.
inşallah Rabbim. He.
He.
Daha erken olabilirdi. Cuma günden de şeydebilirlerdi.
Furkan dedi ki anne gazdan ne değil o dedi. O çocukta inşallah büyük bir şey çıkmaz, onda bir şey var dedi. Gaz değil o dedi ya.
Abi öyle olur çocuğun kanı bir şey demez.
Çocuk, çocuk şey gibi zıplıyor böyle kalkıyor ki.
Doktor diyor bize de kan sıkıştırıyor diyor.
Araba gidiyor zaten.
Göz O ne gitme
Bu doktor dedi mi gaz sıkışması diye.
Hangisi?
Buradalar dediydi de o dememiş.
Şimdiki.
Burada gazı var diyor. Yine bunda da diyor gaz var diyor.
Gaz var ama ilave başka şeyler de var.
Ama diyor iltihap varmış şeyin
Enfeksiyon var.
Böbrekte enfeksiyon almış.
böbreğinde.
Onu inşallah serumun içine ilaçlık verirler.
Hele el ayağı şişmiş. Otururken şişmedi.
O iltihabı indirir.
İnşallah.
Ben onu anlamıyorum. Mesela biz dün gittik ultrason aynı çektirdik, bir şey çıkmadı. Bugün başka doktor bakıyor, mikrop var diyor. Bu doktor mu göremiyorlar ki acaba?
Bilmiyorum bak.
Bu ikinci mi üçüncü mü ultrason oldu İbrahim'in üst üste aynı gün birer gün arayla.
Ya işte onda da ellerden üstündür. Aynı ustalarda nasıl var ellerden üstündür, onda da var ya.
Yani. Demek ki
Tabii canım.
Ya uzmanı var, pratisyeni var, yeni olan var.
uzman doktormuş. Biz cerraha gittik bugün, çocuk cerrahına. Çünkü acil diye doktor bana dün öyle dedi. Bir de cerraha götür dedi.
Keşke gitmeseydin.
Çocuk cerrahına.
Ben de söyledim.
Çocuk bir haftadır bağırıyor.
Onlar baksın dedi.
Çok sıkıntı yarattı ya. Yani kendi sıkıntısı
Neyse bundan geçmiş olur.
He.
değildi.
İnşallah. İyileşir gelir.
Çocuğun
Ben oradan bir geçtim baktım uyuyordu. Şimdiye kadar doğru düz uyuyamamış. Yorgun.
Bir haftadır yatmadı ki o.
He.
Ekmek de yemedi.
Karnım acıktı benim bacı.
bak patates koyduk fırında.
Ben patates sürdüm fırına.
Fırına patates mi sürdün?
He.
İyi yapmışsın. Vallahi benim canım hiçbir şey istemedi.
Çorba var.
Annem yaprak pişirmiş daha orada.
Yaprak sarması var.
Değil mi yavrum?
Elmas da acıdı.
Ben de hastanede işim vardı.
Hı? Pişirecek diyorum ben.
Raporla uğraşıyordum ne olursa.
Pişirirsen kaç dakikalık iş be ya.
Bazen işte olmadı.
O işim de olmadı. O çocuğun yanına bir uğradım. Serkan da getirdi gelirken.
Babam ne hayırlısı olsun ya.
He.
Ha 1, 2, 10, 3, 4 gün yatsın bakayım.
Aksaray'da alır geçtik.
Enişteme ben çıkarken aradım hastaneden. O da daha girmedim heyete dedi. O zaman ben çarşıda işlerim var dedim.
Çok sonra bir en sona verdiler.
Sen hallet, çarşıya gel ben alayım.
Bir de işimi de tamamlayamadım ya.
Senin işin gücü olsun da gücü olmasın ama olur da çözülür.
He. Benim ayıptır söylemesi ayakkabım söküldüydü.
Acele olur. Bu doktorun imzası eksisi olmaz.
Bir ayakkabı aldım.
İyi güle güle giy.
İndirimliymiş. Eniştem aldı bir de.
Bir tane de spor ben aldım.
İyi güle güle giyin.
Babama da alacağım da hepsi genç işiydi.
Biraz şey
Olsun ben kocamıyım da
Abo.
Ama
<laughs> Olsun
giyerim.
olsun ben.
da ben kocamıyım.
Kocamı da açacağım lan.
Tamam, sana da yarın gidince alayım.
Ne giyecek?
Vallahi giyerim.
<laughs>
Var 45 biri. 45 numara olursa ki.
43 numara.
44 alalım, rahat olsun, olur mu? 43 mü 44?
Ya benim parmaklarımdan sıkıyor bu.
Ben bir şey getirsem
Sana şey alalım, ortopedik.
gördüm.
tutacak getireceğim.
Ortopedik al, anana da bunu vereceğim. O da bunda ayağına iyi oluyor bu.
Ona da alırız.
Ne emreceğim? O sporu mu?
Aman ben bir şey, ben bir terlik giyerim yazdı evde kalın istemiyorum.
İstemem.
Telefonuma bak bakayım, kullanabilecek mi?
Niye aynı?
Ya derse İbrahim elinden alır onu.
Alsın vallahi İbrahim'e
Adam
<laughs>
alsın.
kız.
İbrahim'in telefonunu da yaptırdım.
Daha hiç yok hiç.
Vallahi veririm.
Yo, onunkini de yaptırdım. Cebimde o da. Giderken götüreceğim onu İbrahim'e.
Vay be.
İbrahim yarına inşallah ayaklanır.
İnşallah.
Yatsın 3 gün bir gün.
O bir halsizliğe gider bugün.
Faydası, faydası olmuş orada şeyin ya.
Yatıyor mu? Zıplıyordu diyor mu?
Serumun ne faydası olmuş.
Birazdan görüşürüz dostlar. Babam telefonunu inceleye dursun.
Bakayım mı lan?
Sizlere iyi iyi kaliteli videolar çeksin. Babama kaliteli telefon aldım.
Bilemezdik de aslanım.
İyi güle güle kullan.
Bilmediğimiz sor.
Baba.
Sağ ol.
Anneme de bir hat alalım. O tuşlu var ya senin.
Ya orada duruyordu.
Ha, onu da anneme ben bir hat alayım takalım.
Kullansa vallahi bunu veririm.
Ne yapacak anne?
Bunu ben de bilemedim bak.
Ben onu gezdiremiyorum. Kendim gezdiremiyorum.
Mecalde bir şey yok, öteyinden aynı ya.
Ben bunu
Aynı da
Samsung baba, bu da Samsung.
Aynı.
Samsung da.
kendimi gezdiremiyorum. O nasıl gezdirir?
Hani lan benim şeyine TikTok ne kayıt?
Ne TikTok, sen daha TikTok mu istiyorsun?
Abo. Daha TikTok düşünüyor.
Onları ayağına diyeceksin, ayarlayacak, indirecek.
Ayağına attırırım TikTok'u.
Daha TikTok istiyor.
Onda gitmiş öbüründe o.
O telefonun kendinde olur. Onda ne yok.
TikTok düşünüyor.
Bu kabul etmiyor TikTok'u ne. Merhaba tekrardan dostlar. Biz yemeğimizi yedik. Eniştemi de evlerine bıraktım. Oradan tekrar hastaneye geldim. İbrahim Paşam ne yapıyor? Ne yapıyorsun İbrahim Paşam? İyi misin?
Bugün pek iyi değil.
Gözlerinin kapaklarını indiriyor.
Bir günü bir günü tutmuyor.
Evet, bir günü bir gününü tutmuyor.
Bir saat çok iyiyse 15 dakikada o bir saati götürüyor.
Yani şiddetli ağrı giriyor tekrardan. O da geri geçiyor. Sancı gibi.
O iyiyken normale dönüyor hepimiz. Neşemiz, moralimiz. O böyle oldu mu iyi olmuyor arkadaşlar. Ben şimdi abdest aldım, Yasin-i Şerif okudum. Biraz rahatladı.
Allah kabul etsin.
Sizler de dua ederseniz sevinirim canlarım.
Her videomda söylüyorum, her şeyin başı sağlık. Allah hepimize, cümlemize sağlık versin.
Amin.
Sağlık olmadan hiçbir şey olmaz. İbrahim'im de küçük, bunu atlatacak. Değil mi İbrahim'im? Ondan sonra sizlere selam da gönderir. İbrahim selam gönderebilir mi ablaların eline böyle yapabilir mi?
Selam istemiyor, zorlama.
Ha.
Bir şey istemiyor. Konuştuğumuz bile onun zıttına gidiyor.
Yani video çektiğimizden filan değil, çok arayıp soran oluyor, durumunu görmek isteyenler oluyor.
Agresifleşti.
O yüzden atıyoruz videoları.
Vallahi bana önce kaç tane izleyicimiz yazmış, merak ediyor diye.
Yoksa hiç o halde değilik.
Bizim canımız da zaten video çekmek istemiyor. Şöyle söyleyeyim, hani evladımızın o bir saat dinlenme moral bulduğu zamanında denk gelirsek, o moralli olduğumuzda, mesela şu an sessiz ama bir 5-10 dakika önce göreydiniz bizi, ana baba günü gibiydi.
Evet.
Zaten o anda insan canı video bile istemiyor. Şu an iyi olduğumuz için kısım kısım paylaşıyoruz.
Evet, nöbetçi doktor da geldi, az önce görüştük. İbrahim'in doktoruyla da o görüştü. Sevkini istedik büyük bir hastaneye.
Şuralarda vallahi.
Çünkü evlat kim olursa olsun her tarafa götüreceksin, sonra başına vurmayacaksın, götürmedim de araştırmadım da demeden götürmek daha iyidir. Eğer Kayseri, Konya, Ankara yakın yerlerde bütün hastanelerde şu an görüşüyorlar. Hangisinde boş yer varsa oraya sevk yapacaklar. Bir de oralara götürelim. Oraların hastanesi daha gelişmiş.
Oranın doktoru da tavsiye etti.
Yani o yüzden bir de oraya götürelim. İbrahim Paşa'mı bir de onlar muayene etsin. Değil mi İbrahim'im? Tez zamanda Allah İbrahim'e ve bütün hastalarımıza da şifa verir inşallah. Anasına, babasına, bütün yakınlarına, herkesin hastaların Duramaz bir halde onlardan haber bekliyordur.
Hayat paylaşınca güzel sevgili takipçilerimiz. Mesela biz dün babam bile almış 5 litre su. Serkan almış 5 litre su. İçemedi. Zaten devletimiz de biliyor. Allah razı olsun. Ben şimdi hani aniden belki gidersek diye 5 litresi hiç açılmamışını şurada yatan bir hastaya verdim. Su gibi aziz ol dedi. O her şeye bedel yani. Yavrumuza dua etmeleri en güzel dua bizim için, hediye yani.
Evet. Paylaşmak iyidir ya. Müslümanın malı ortaktır. Paylaşacağım.
Kumandayı bile kaç gündür paylaşıyor. Bizim kumandamız var, onların yok.
Evet, aynı televizyon.
İbrahim Emre'ye geliyorlar, izin alıyorlar, götürebilir mi? Bu da getirirseniz götürün diyorlar.
<laughs> Öyle mi diyorsun İbrahim?
İbrahim.
Aslında boş yatmayan kişilerin odalarında da aynı televizyon var. Oradan alıp he, bana söylesene ben pil getirirdim.
Varmış da pilleri yokmuş.
Ben de daha yeni ilaç aldım.
Yok anne, ben kaşıyım mı?
Hastanede bazı ilaçlar bulunmuyor. Onu da reçete veriyorlar buradan. Onu onaylatıyorsun. Oradan buradaki hastanenin eczanesini onaylatıyorsun.
İbrahim doğduğunda da öyle bileklik takıldıydı.
Nöbetçi eczaneye gittim, aldım geldim. He?
İbrahim doğduğunda da öyle bileklik takıldıydı.
Evet.
Tarihe yazıldıydı. Yine İbrahim Efe tarihin doğum gününü soruyor İbrahim. Hangi gün doğdu İbrahim? Hı?
Bilmiyorum ki.
İyi düşün.
Oruçta doğdu.
Oruçta da ay insan yorgunluktan unutuyor.
Ben vallahi kafam çalışmıyor. Sen de bana öyle bir soru soruyorsun ki. 9. aydı.
9. ay.
Ayın 25'i mi 6'sı mı? 7'si mi? Onlardan biri. 8'i.
Çık.
9. 9. ayın 29'u İbrahim.
6. ayın 29'u. Ne 9. ayı? Ayhan 9. ayda doğdu.
E sen kendin diyorsun çık çık diyorsun 9.
Ben 29'unu diyorum.
ay. 6. ayın 29'u İbrahim. Emin misin? İkisi de mi 29'una denk geldi?
Bak Ayhan 9. ayın 28'i.
İbrahim de 9. ayın, 6. ayın 29'u. Tamam. İbrahim unutmazsam yazdım kafama. Benim kafam pek karışık oğlum.
Anneler ne kadar yorgun olursa olsun hiçbir zaman evladının doğduğu günü unutmaz. Kendi doğum gününü unutur, evladınınkini unutmaz.
Ben de unutmam da. Oraya git buraya git diyorum. Beni bir görsen. Bak 4. kata in çık. Oradan A bloğa geç. Oradan 3. kata çık. Başhekim yardımcısının yanına git. Ona imza at. Oradan in. Eczaneye git. Eczaneden hastanenin eczanesi tabii.
Yine de Allah'tan asansörler var, asansörler.
Yani onaylatıyorsun. Dışarıdaki eczaneye gidiyorsun. Oradan ilacını alıyorsun. Tekrar az önceki saydıklarımı tekrardan izleyip geri buraya geliyorsun.
Sevgili takipçilerim,
Bulabilirsen.
normalde ben hani titizliğime önem veren bir bayanım.
Günlük vlog çekerken kıyafetlerimi falan değiştirdim. İster beni kınasınlar, ister kınamasınlar. 4 gündür, 5 gündür aynı kıyafetimi giyiyorum. Canım istemiyor. Serkan telefon açtı, getirin mi diye.
Boş ver ya. Kınayan kınasın. Ne yapalım? Çocuk rahatsızken biz üst baş mı, grand tuvalet mi giyinelim? O kınayan da kendini kınasın.
İstemiyor. Şuralarım tutmuyor İbrahim sabaha kadar şöyle ovalamaktan. Şimdi sesi kesti, şükürler olsun. Bir de uyusa azıcık dinlense bir.
Uykusu gelmedi. Gelse uyur benim aslanım, değil mi oğlum?
Sabah da uyumadı, akşam hiç uyumadı.
Öğlen uyuduysa ona saymıştır.
1'den 6'ya kadar hiç uyumadı. Yo, öğlen de uyumadı.
Ben niye aramadın ya İbrahim? Biz burada yağmurda zor gittik Ayhan abinle gece. Saat 2.30'a zor vardık. Bir yağmur vardı, bir göreydin. Silecek yetiştirmiyor.
İşte ağrısından hiç kimse işitmedik ki.
He.
6'ya kadar hiç susmadı ki. Bir de istima etti şuraya.
Ondan sonra rahatladık.
Ondan sonra uyudu. Sonra da doktor geliyor zaten erkenden muayene başlamadan diğer hastalarına. 8 gibi, 8.30 gibi dolanıyor hastalarına.
Aynen. Buradan da bizi arayanlara, gerekse yorum yazanlara, herkese selamlar olsun. Allah hepinizden razı olsun. Müslümanlık budur. Kimse böbürlenmeyecek. Kimse kimseyi yalnız bırakmayacak. Hep birbirimize destek olacağız. Allah'ın izniyle bunu da atlatacağız. Videomuza burada son veriyorum. Hepinizden tekrardan Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Tüm sevenlerimize selam olsun.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Bay bay.
Sağlığınıza dikkat edin. İbrahim'i de sen yap bay bay. Paşam benim. Kuzum benim.